Merhaba çocuklar. Yeni konumuz geri dönüşümün önemi. Kullandığımız artık işimize yaramayan maddeler atık maddelerdir. Cam, kağıt, plastik, elektronik atıklar, bitkisel yağlar ve pil gibi atık maddeler toplanıp fabrikalarda işlem gördükten sonra yeni ürünlere dönüştürülebilir. Bu işleme geri dönüşüm denir. Atık maddeleri ait oldukları atık kutularına atmalıyız. Böylece doğayı korumuş ve enerji tasarrufu sağlamış oluruz. Plastik, kağıt, metal, pil, cam ve atık yağ gibi maddeler geri dönüştürülebilen maddelerdir. Geri dönüşüm maddelerini uygun yerlerde biriktirmeliyiz. Kullanmadığımız kitaplarımızı, biten defterlerimizi atık kağıt kutularında biriktirerek tekrar kullanılmasını sağlamalıyız. Bakalım çöp ve çevre demiş. İnsanlar her gün boşalan, kırılan, eskiyen, bozulan veya artık istenmeyen her şeyi çöpe atar. Bu yüzden dünyadaki çöp miktarı her geçen gün artmaktadır. Bakınız her yer çöp. Bir insanın bir yıl boyunca çöpe attığı şeylerin ağırlığı kendi ağırlığının yaklaşık yedi katıymış. Bakın ne kadar çok. Bir insandan kendi ağırlığının yedi katı diyor. Nerelerde çöp oluşur? Evlerde, okullarda, iş yerlerinde, fabrikalarda, çiftliklerde, inşaat alanlarında, parklarda, piknik yerlerinde, alışveriş yerlerinde, sokaklarda, her yerde çocuklar to-, e, çöp oluşabiliyor. Bu kadar çöp oluşursa ne olur? Ne olur? Çevremiz kirlenir, sularımız kirlenir, toprağımız kirlenir, daha çok ağaç kesilir, doğal kaynaklar çabuk tükenir, hayvanlar zarar görür, daha fazla enerjiye ihtiyaç duyulur, çöp depolama alanları çabuk dolar, dünyamızın yaşam süresi çocuklar kısalır. Çok önemli. Tüm bu etkileri azaltmak üç yöntemle yapılabilir. Az atık çıkartmak, tekrar kullanmak, geri dönüştürmek. Tüm bunları önlemek ve etkileri azaltmak için geri dönüşüm yapmalıyız çocuklar. Bakın bu işaretleri biliyoruz. Geri dönüşüm nedir? Demin bahsetmiştik. Çöpümüzü attığımız çöpümüze attığımız bazı atıklar yeni şeylere dönüştürülebilir ve yeniden kullanılabilir. Buna geri dönüşüm denir. Bakın cam, naylon poşetler, pet şişeler, karton, kompozit karışık, konserve kağıt, sert plastik, pil, metal, organik mutfak. Bunlar ne oluyor hep? Geri dönüşüm atıkları olabiliyor. Ka- e, kağıt atıklar, plastik atıklar, camlar, metaller, bunların hepsi geri dönüştürülebiliyor. Bakın kağıt atıklar bunlar. Kağıt, karton, gazete, dergi, kutu, meyve suyu kutuları, yumurta e, kolileri diyoruz, viyolleri diğer adı, kullanılmış defter ve kitaplar. Plastik ambalajlar nelerdir diyor. Naylon poşetler, plastik su şişeleri, şampuan kutuları, sıvı sabun kutuları, süt ayran kutuları, yoğurt kapları, ambalajlar, ketçap, mayonez kutuları, aklınıza gelen plastik kutular, ev gereçleri.
Görüyorsunuz. Camlar, cam ambalajlar nelerdir? Cam içecek şişeleri, konserve kavanozları, cam yağ şişeleri, parfüm şişeleri, cam kavanozlar, tüm camdan oluşan şeyler. Metaller görüyorsunuz, deodorantlar, konserveler, işte kovalar, boya kovaları, metal, işte içeceklerimiz kola diyoruz, gazoz diyoruz. Toplanan bu geri dönüşebilen atıklar nelere nasıl dönüşür bir bakalım. Kağıt geri dönüşümü görüyor musunuz? Oo. İlk olarak toplanan ve balyalar haline getirilen kağıtlar daha küçük parçalara getirilir. Daha sonra bunlar yıkama ve beyazlatma işlemlerinden geçer. İnceltilir, kurutulur ve rulo haline getirilir. Tekrar ne oluyor? Kağıt oluyor. Plastik geri dönüşümü. Plastikler alınıyor, toplanıyor, e, granül makinesine atılıyor. Burada bu hale getiriliyor. Bakın plastikler ne kadar küçük parçalara ayrılıyor. Daha sonra tekrardan kullanılıyor. Camlar. Toplanan camlar ilk olarak renklerine göre ayrılır. Daha sonra öğütülerek kum haline dönüştürülür. Bakın kum oluyormuş. Kum haline getirilen sonra çok yüksek sıcaklıktaki fırınlarda eritilir ve sıvı hale getirilir. Tekrardan ne yapılır? İstenilen şekil verilir. Metaller de bu şekilde öğütülüyormuş, fırınlarda eritiliyormuş. E, eriyik hale getirilen metaller geniş ve büyük metal blokları haline getirilerek ham madde haline dönüştürülüyor ve farklı ürünler yapılmak üzere tekrardan gönderil-, gönderilirler. Bakın metal tekrardan bu şekilde geliyor. Bakın bunları biliyor musunuz? yirmi beş adet geri kazanılmış içecek şişesinden bir plastik mont elde etmek mümkündür. Teneke içecek kutusunun kullanımı sonrası geri dönüşüp market raflarında yerini alması altmış gün gibi kısa bir süre alır. Bir teneke kutu geri dönüşümüyle kazandığımız enerji bir televizyonun üç saatte harcadığı enerjiye eşittir. Bakın çok önemli. Bir ton kağıdın geri dönüşümüyle on yedi adet ağaç, bin dört yüz elli litre petrol, dört bin kilowatt enerji, yirmi altı bin altı yüz litre suyu tüketmemiş oluruz. bin elli adet geri kazanılmış plastik tepsiden altı kişilik bir oturma grubu elde etmek mümkündür. iki buçuk litrelik bir plastik şişe geri kazanılırsa altı saatlik altmış wattlık elektrik enerjisini tasarruf etmek mümkündür. Bakın çok önemli. Geri dönüşüm çok önemli. Son zamanlarda ülkemizde buna çok önem zaten veriliyor. otuz beş adet iki buçuk litrelik kullanılmış pet şişesinden bir uyku tulumu yapmak mümkündür. Bu deniz şortu yüzde yüz geri dönüşmüş pet şişeden yapılmıştır. Bakın görüyor musunuz? Çocukların çok sevdiği cam bilyeler bile geri dönüştürülmüş bir cam ürünüdür. Odun kullanarak bir ton kağıt üretilirken yirmi elli ton su tüketimi olmaktadır. Halbuki kullanılmış kağıttan kağıt üretiminde ise sadece beş ton su tüketimi olur.
Dünyada geri dönüşüm diyor. İngiltere'de her yıl üç milyardan fazla teneke kutu geri dönüştürülüyor. Bu da on sekiz bin adet çift katlı otobüs ağırlığına eşittir. iki bin sekiz yüz on sekiz adet teneke kutu dizilirse, edildiği düşünülürse bu kulenin yüksekliği e, Eyfel Kulesi'nin yüksekliğine eşit olacaktır. Sonuç olarak ne yapmamız gerekiyor? Kullanıcı geri kazanılabilir atıkları ayırır, belediye ayrıca toplar, endüstri değer, değerlendirir, ekonomiye geri kazandırılan yeni malzeme oluşur. Geri dönüşüm çok önemli. Tüm bu atıklarımızı geri dönüşüm poşetlerimize ve geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Hatta şu an bizim TOKİ'mizde de o merkezde, çarşısında e, çok güzel geri dönüşüm kutusu koymuşlar. Çok büyük ve hep çok ayrı cam, kağıt, plastik, işte yağ, hepsi çok güzel bir şekilde e, konulmuş. Bunları kullanmanızı rica ediyoruz.